Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli abiler, sizlere bu videoda tasih safhası ile alakalı malumat vermeye çalışacağım. Malumunuz üzere tasih safhası okuma safhasından sonra takip ettiğimiz bir safha. Burada da maksadımız Risale-i Nur'u okumalarını, Risale-i Nur'u okumamızı doğru bir şekilde yapmak, biraz daha dilimizin Risale-i Nur'un kelimelerine alışması. Bunun için de sesli okuma, dinleme ve yine şahsi okumalar yapmış olacağız. Zaten normal okuma safhasından aşina olduğunuz bir program aslında Talebi Nur. Ama farklı bir iki husus daha var burada. Dediğim gibi okuma, dinleme ve sesli okuma safhaları var. Biz dinlemeyi biriyle beraber, örneğin ailemizden birisiyle, eşimiz ya da çocuğumuz olabilir. Onunla beraber her gün 2-3 sayfa ya da 5 sayfa, örnek veriyorum, bu okuyacağımız kişi bir evladımızsa, çocuğumuzsa, biz mesela oğlumuza 5 sayfa Asa-yı Musa'dan okuyacağız. Aynı 5 sayfayı da eğer kendisi de bunu yapmak arzu ederse 5 sayfayı da aynı 5 sayfayı o bize okuyacak. Bu takip esnasında şuna dikkat edeceğiz. Yanlış okumalarımızı takip eden kişinin düzeltmesini isteyeceğiz. Zaten maksadımız yanlış okumanın önüne geçmek. Çok fazla kullanmadığımız kelimeler olduğu için Risale-i Nur'da bazen yanlış okuduğumuzu bilemeyebiliyoruz. Dolayısıyla bu hataların düzelmesi için birilerine sesli okumamız lazım. Malumunuz Risale-i Nur medreselerinde biz sabah okumalarında ya da dönerli derslerde bu mana takip ediliyor. Aslında bir nevi dönerli ders mantığını takip edeceğiz. Bununla beraber ince birkaç hususu da takip etmek adına haftanın bir günü de dönerli ders yapmış olacağız. Şimdi bunların hepsini nasıl takip edeceğiz? Programda bu nasıl olacak? Bununla alakalı size detaylı bilgi vermeye çalışacağım. Talebinur.com.tr girdiğimizde tabi tasih safhasına geçirildiği zaman kullanıcı şöyle zaten kayıt olmuş oluyor o zaman. Kayıt ol buradan yapılıyordu. Talebi Nur nedir? Detay burada vardı. Buradan girdiği zaman beni hatırla deyip girdiğinde diyelim Ahmet Demir bu isim böyle olmuş olsun. Giriş yap dediğimizde Böyle bir ekranla karşılaşıyoruz. Bu da tasih panelimiz. Şöyle alanlar var. Bizim okuma safhasında sadece şu alanlar vardı hatırladığınız. Şimdi artık sesli okuma, hususi okuma, sesli okuma ve dinleme diye 3 tane daha seçeneğimiz var. İstersek şuradaki düğmelere basarak da okumamızı girebiliriz. Mesela 28 girmişim ben. Bunu değiştireyim mesela 27 yapayım. Şöyle girip güncelleme malum yapabiliyorum. Örneğin <clears throat> bir seferde ben tamamını girmek istiyorum. Burada bu hususi okuma, bu sesli okuma, bu da dinleme. Tek tek buradan da girebilirim ama daha hızlı olması adına zaten günün tarihi burada yazıyor. Her gün bugünün tarihi olarak geçiyor. Diyelim hususi okumamı ben 25 sayfa okumuş olayım. 5 sayfa işte ailemden birisine ya da eşleşeceğim birisi, tanıdığım mesela birisi vardır. Onunla yapıyorumdur. 5 sayfada dinlemişimdir diye farz ediyorum. Kaydete bastığım zaman okuma otomatik buraya kaydediliyor. Dikkat ederseniz 25 sayfa, şuraya 5 sayfa, şuraya da 5 sayfa dahil olmuş oluyor. <clears throat> Biz tabi hedeflerimizi de belirlerken burada bizim sesli okumamız, dinlememiz, yine hususi okumamız, bunların hepsi toplanıp burada hedefe ulaştırılıyor. Burada değişim yapabiliriz. Yani az önce bir örneğini gösterdim. Mesela 26'yı ben değiştireyim. 25 yapayım mesela. Böyle güncellemeler yapabilirim ben burada. Buradan da şeyim görünüyor. Haftalık hedefime olan uzaklığım ve toplam okuduğum sayfa sayısı. Hatırlarsınız zaten. Bunları tekrar etmem aslında gerek yok ama Cuma gününden Cuma gününe kadar bizim hedeflerimiz belli oluyor. Burada müeyyidem varsa zaten yine basıyordum. Müeyyidemi seçip burada herhangi birisini uygulamış oluyordum. Şöyle seçtim mesela. Müeyyidemi uyguladım dediğim zaman burada benim hedefim vesaire burada görünmüş oluyor. Tekrar ana sayfaya geldim. Haftalık hedefimi değiştirebilirim. Bastığım zaman bir daha yalnız Cuma günü bu değişiklik yapılabilir. Hafta içerisinde değiştirmiyoruz ama olabilir. Bir hafta okuyamamışızdır mesela. Diyelim bir hastalık olmuştur ya da bir farklı bir durum olmuştur. Bir hafta hedefimizi sıfır olarak belirledik. Hafta içinde o muzır mani ortadan kalkmıştır. Salı günü ben yeniden hedef koyup Bismillah deyip şey yapabilirim. Yani eğer hedef sıfır olsaydı haftalık hedefim, o zaman herhangi bir gün ben hedefimi belirleyebilirim. Ana sayfa bu şekilde. Şu tasih safhasında tabii şeyimiz var. Yani bir ile eşleşiyoruz. Bu da okuma arkadaşı dediğimiz. Diyelim kimle biz bunu yapacağız? Burada şu an için müsait olan 3 kişi var isim olarak. Bir de ev ahalisi var mesela. Ben diyelim ki ev ahalisiyle bunu yapmak istiyorum. Bunu seçiyorum ben. Hemen benim ev ahalisi diye şeyim çıkıyor. Yani Okuma arkadaşını belirliyorum ben bu safhada. Kimle okuyacağım? Yani sesli okumayı kime okuyacağım, o beni takip edecek ya da ben kimi takip edeceğim? Ev ahalimden birisi ise onu seçiyorum. Yine bu dersler kısmı var. Buna tıkladığım zaman karşıma böyle bir tablo geliyor. Bu tabloda yukarıda mesela bir de bire göre arama yapabilirim. Mesela işte Faruk yazdığım zaman sadece Faruk'a ait dersler görünür burada. Ya da işte bir gün belirleyeceksimdir mesela. Pazartesi günkü ders özellikle olmasını istiyorum. Onu seçebilirim. Ya da saatini seçebilirim. Ya da burada ders durumunu seçebilirim. Tabii tasih safhasında olduğumuz için sadece tasih safhasındaki dersler burada görünecek. Derslere dediğim gibi tıkladığımızda böyle bir ekran bizi karşılıyor. Burada da müsait kişiler müsait saatlerini belirlemişler. Mesela çarşamba günü saat 10'da Zübeyir abi ben iki kişiyle okuyabilirim. Bu iki kişiden bir kişi şu an hali hazırda bir seçim yapmış. Yani bir kişi zaten bu derse kaydını yapmış. Bir kişi daha kayıt yapabilir. Mesela ben bu ders için düşünsek salı günü saat 10'da işte bir kişi kayıt yapmış ama 5 kişiye kadar okuyabilirim demiş Faruk. İşte bunlardan seçiyoruz herhangi birini. İşte mesela burada diyelim şöyle seçmiş olduk Faruk'un bu katıl düğmesine bastığımız zaman burada kayıt başarılı, takipli derse başarıyla katıldınız diye şurada kayıt yapılıyor. Zaten kayıtlı olduğunuz ders burada görünüyor. Salı günü saat 10'da Müdebbir Faruk Boylu, telefon numarası ve katılımcılar buradan görünmüş oluyor. Ben iptal etmiş olayım. Ve burada iptal edip yeniden seçimde yapabilirsiniz. O saatte ne yapıyoruz? Zaten o dersi takip eden kişi telefon numarasından sizi arar. Eğer aramasa da siz o saatte o telefon numarasını arayıp WhatsApp üzerinden karşılıklı okuma yapılmış olacak. O zaman da yani bir takipli derste de biz 23. sözü şey yaptık. 23. söz ve 33. söz. 4 ay boyunca o takibi yapacağız. Daha hassas olan hususlar, mesela bazı terkipler var. Onlar bazen yanlış okunabiliyor. O hassas olan hususiyetlerde ve bu derste, bu dönerli derslerde inşallah duamız fiili dua anlamında düzelmesi noktasında çalışma yürüteceğiz. O zaman bu safhada bir kendi hususi, şahsi, dönelik normal kitap okumamız var. Mesela külliyat takibimiz. İşte sözlerdeyiz. O sözlerden o kitap okuma aynı devam edecek. İkincisi, ister aile fertlerinden birisi, isterse bu programın tashih safhasında olan herhangi birisiyle Beraber kitap okuma, işte Asay Musa ve tarihçi hayatın yarısına kadar bu 4 ay içerisinde okuyup dinleme. Üçüncü husus da haftada bir gün bu belirlenen size de müsait olan saati seçip o saatte WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde o dersimizi okumak. Bu bizim sorumluluğumuz. Aile takibi yine eski aslında şeyde olduğu gibi. Yani biz kendimiz tashih safhasındayken aile bireylerimizden birisini de buradan aynı ekran aslında şey yapabiliriz, takip edebiliriz. Yine kullanıcı takip paneli var. Mesela burada kendi okumalarımızı yine burada görebiliyoruz. Şey de yapabiliriz. Nedir o? Burada eğer takip ettiğimiz aile bireylerimizden ya da medresede kalan kardeşlerden birisi vardır, dersinde kaldığımız kardeşlerden. Onları buradan takip edebiliriz. Bildirim gönderebiliriz. Onlara ilk açıldığı zaman ekranlarında bu görünecek. Yine onların günlük okumalarını burada takip edebiliriz, girebiliriz bu okumaları. Bunları tamamını hazırlık safhasında aşina olduğunuz için tekrar uzun uzun anlatmama gerek yok. Son olarak aile istatistiği, işte ailece ne kadar okuduk, bunlar burada görülmüş olacak. İstatistikler var. Özel istatistik, benim dahil olduğum grubun istatistiğiydi bu. Hangi gruba dahilsem ne kadar okumuşlar o görünüyor. Genel istatistik yine grup olarak bütün grubun toplam okumaları. Pardon, özel istatistik bana ait olan istatistik bu. Yanlış söyledim. Kusura bakmayın. Burası bana ait olan şey. Bu genel istatistik ise bütün grupla beraber yaptığımız okuma. Haftalık performans da bu benim haftalık performansım, hedefime olan uzaklığım burada zaten görünmüş oluyor. Yararlı uygulamalarda kelime öğren var. Burada kelime eğitimi yapabilirim. Bunlara tıkladığım zaman malumunuz kelimeler çıkıyor. Yine kişisel test yapabilirim burada. Usul mesela diyelim işte yöntem, kural. Yine grup testi yapabilirim burada da. Kelime eşleştirmeleriyle mesela salavat ne demek? İşte dualar, meyil, yönelim, refakat, eşlik, birlikte olmak, sünnet, yol, adet, kontrol et dedik, x puan gibi burada kelimeler çıkıyor. Puan tablosundan puanlar burada görünüyor. Benim puanım kaç olduğu da burada. İsmim tam görünüyor. Diğerleri şifreli bir şekilde sadece isim ve soy isim başta gelecek şekilde görülmüş olur. Ana sayfaya tekrar geliyorum. Bu kelime testi zaten az önce de gösterdiğim testi. Buradan malumat vermiştim.
Günün dersi yine malumunuz kendi çay muhabbeti esnasında olur. Okuyabileceğimiz kısa yerler. Yani bir yerdeyken mesela burada adaplar var. Sonrasında bu adap ilmihal konularına dönüşecek. İşte tesbihattan ezberleyebileceğim surelerden bölümler burada var. Günlük her bir parça. Yine günün bir vecizesi burada görünüyor. Bunu haftanın 5 günü yapıyoruz. Hafta sonu görünmüyor. Yani şu an pazar günü olduğu için Cuma olarak 14 Kasım Cuma'nın dersi görünüyor. Yarın pazartesi. Pazartesinin dersi işte şurada sonraki gün dediğimde bu şekilde görünmüş olacak inşallah. Burada geldiğim zaman müfredat şeyimiz var. Müfredatta da bizim akşam derslerimde okuyacağımız konular. Burada günlük görünen şey, burada hangi konuyu okuyacağız mesela bu akşam pazar dersinde Allah'ın sürekli var olması nasıl anlaşılır diye bu bölümden okuyacağız. Bunlar bu haftanın kavramları: vahdet, sırrı, vahdet ve vahdaniyet. Haftanın risalesi de bir hafta boyunca okumak noktasında meşgul olacağım risale 20. mektup. Bunlar haftalık şekilde de ayın 17'si, 18'i, 19'u şeklinde görüyorsunuz. Aylık olarak da görebilirsiniz. Cumartesi bu ayın başıydı. Bunlar yanda olan yuvarlaklar her birisi o ayın günü. Bu şekilde burada o haftanın şeyi var. Dersi ve risalesi var. Kavramı daha doğrusu. Kavramlar. Bu da o haftanın risalesi. Buradan görünebiliyor. Yıllık da buradan yine görebilirsiniz. Mesela Şubat ayında ne yapacağız? İlim, İman-ı Mübin, İmam-ı Mübin ve Kitab-ı Mübin. İnşallah Allah ömür verirse okumuş olacağız. Yararlı uygulamalar da bu şekilde. Ayarlar var. Ayarlarda az önce gösterdiğim okuma arkadaşı seçimi yapabiliyorduk. Safa hakkında malumat sahibi olmak istediğimizde bu videoyu buradan ulaşıp izleyebiliriz. Bilgilerimizi yine burada güncelleyebiliriz. Şifre değişikliği yapmak istediğimizde mevcut şifremizi buraya giriyoruz. Yeni şifreyi de girip güncelle dediğiniz zaman şifreniz güncellenecek. Bir de yöneticiye e-posta da buradan atabilirsiniz. Cenab-ı Hak yaptığımız hizmetleri kabul eylesin inşallah. Bereketini ikram etsin inşallah. Allah razı olsun.